Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Hatayspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldin Uzay abi.
Merhabalar Nergis, selam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, iyiyim. Ee, maçı, e, yani sürekli maç iz-, izlerken e, kafamızı başka şeylerle e, doldurmuyoruz. Sadece maç düşünüyoruz. Belki de e, iyi geliyor e, bize, bilmiyorum başkalarına iyi geliyor mu? E, ben e, bu, bu aralar e, fena değilim, yani fena hissetmiyorum.
Evet, biraz herhalde hepimizin böyle bir rahatlamaya, bir kafa boşaltmaya ihtiyacı vardı. Bu e, fikstürün sıklığı galiba bize e, yarıyor diyebiliriz. <laughs>
Ee, evet, hem öyle hem de biraz sonra da e, konuşmaya başlarız. Yani iyi şeyler söyleyebilme için e, yani buraya oturup, bu ekran karşısına oturup e, o iyi, iyi, iyi şeylerin e, olmasını da e, yani saha içerisinde e, yani düşündüklerimizle karşı karşıya geldiğimiz zaman e, belki biraz daha iyi e, hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Yani onun da etkisi olabilir. Yani bu sene Fenerbahçe için özellikle en başından beri konuştuğumuz şeylerin saha içerisinde gerçekleşiyor e, olmasıyla ilgili de bir böyle hani e, on, o, izlerken e, o e, tatmin duygusu e, da e, birleştiği zaman o hissiyatımızı e, iyi noktalara getiriyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Şimdi e, <laughs> Şimdi geçiyorum maça.
Maça geçelim hemen.
Hatayspor bir, Fenerbahçe iki. E, tabii gene Fenerbahçe taraftarı çok rahat arkasına yaslanıp izleyemedi karşılaşmayı ama e, sonuç neticede güzel oldu. Karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin?
E, yani şimdi şöyle, karşılaşmayı izlerken e, aklıma çok e, es, eskilerden e, maçlar geldi. Yani e, bizim işte seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda e, takımlarımızın Avrupa Kupası mücadeleleri olurdu.
Hı hı.
Yani işte herhangi birisini saymaya gerek yok.
Hı hı.
Bu Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de, Beşiktaş için de geçerli. Böyle kanırtırdı sahada futbolcular. O mücadeleyi şey yapardı ve e, günün sonunda maçı kaybederdi takım.
Hı.
E, ve ertesi gün ya işte çok iyi oynadık, e, yenildik ama ezilmedik. Yani en güzel e, sohbetler, en güzel başlıklardan e, bir tanesi e, buydu. Şimdi e, bugünkü karşılaşmada Fenerbahçe'yi izlerken e, uzun zamandır, yani geçen sene mesela çok e, bununla ilgili e, beklentim çok yüksekti ama geçen sene olmadı.
Hı hı.
E, bu sene e, bu maçta Fenerbahçe e, şöyle bir havayı verdi e, bana. Bilmiyorum, belki izleyenlerimiz de belki paylaşırlar, belki de yani ne alakası vardı diyebilirler.
E, Fenerbahçe e, uzun zamandır ilk defa bir büyük takım e, havası verdi. Yani büyük takım olmak ne demek?
Hı hı.
Büyük takım e, demek işte benim e, bir oyun düzenim var, bir oyuncu topluluğum var, yıldız e, oyuncu topluluğum var. Yani senin takımından daha iyi olduğumu ben biliyorum e, hissiyatıyladır. Ve e, işte ben e, bana ihtiyacım olan ne zaman işte o an bir gol atmam gerekiyorsa giderim, golümü atarım, geri gelirim. E, sen mücadeleni yaparsın. Hani şimdi e, Hataysporlu e, izleyicilerimiz hani kızmasınlar e, bize ama e, Hatayspor e, ligin e, çok önemli takımlarından e, bir tanesi.
Hı hı.
Bu sezonda yani Hatayspor bugün e, galip gelmiş olsaydı e, yani lider Hatayspor e, olacaktı.
Aha.
Fenerbahçe e, kazandı ve liderliği oraya gitti. Yani Fenerbahçe böyle bir takımla e, kaliteli e, bir takım.
Hı hı.
Geçen sene de e, kaliteliydi. E, bir iki tane oyuncusunu e, kaybetti. Kaybetmemiş olsaydı Fenerbahçe bu kadar rahat oynayabilirdi belki de. E, ama hani böyle bir takım karşısında e, Fenerbahçe kendisini çok kasmadan, kendisini çok zorlamadan, e, özellikle Hatayspor'un o attığı gole kadarki e, bölgede e, söylüyorum.
Hı hı.
E, böyle bir e, oyun çıkardı. E, attığı birinci gol e, Fenerbahçe'nin e, yine çok değerli e, bulduğum bir e, gol.
Hı hı.
E, kendi sahasında savunmada topu e, karşıladıktan sonra sol kanatta e, karşılandı top. Top hızla e, orta alana, orta alandan kanata, kanattan da ileri uca doğru oyunu böyle genişleten, hep konuşuyoruz yani e, hücum eden e, takımların genişleyerek e, oynaması gerekiyor. Bu şekilde e, genişleter, genişleterekten kendisine hem e, oynayacak alan açıyor hem de e, gol pozisyonu e, üretmesiyle ilgili de bir avantaj e, sağlamış oluyor.
Hı hı.
E, bunu gerçekleştirmesi e, bakımından Fenerbahçe'nin bunu yapıyor olması e, açısından e, bu gol de e, bana göre çok değerliydi.
Hı hı.
E, ikinci yarının başında e, Fenerbahçe'nin gerçekleştirdiği beş tane boş hücum var. Yani gerçekten boş e, hücumlar. Boş hücum ne demek? Yani Fenerbahçe orada da, e, Fenerbahçe'de oyuncular orada daha iyi tercihler e, yapmış olsalardı, bunlar işte biri Mert Hakan, e, işte e, Berisha'nın girdiği, Valencia'nın girdiği, yani e, şu an e, aklıma gelmiyor ve e, en sonunda da yani iki birden sonra e, Serdar Dursun'la e, kaçan bir pozisyon var ki direkte patladı, yani boş kaleye atmadı, atamadı.
Hı hı.
E, yani bunları e, böyle alt alta e, koyduğumuz zaman e, Fenerbahçe açısından işlerin e, yolunda olduğunu hissettirecek bir karşılaşma e, izledik. Evet, iki birden sonra e, tabii ki bir e, şeye, o gerilimli e, o müzik çalmaya başladı kulaktan dın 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 dın.
Hı hı. Evet.
Ee, yani maç iki iki olabilir miydi? Yani işte çok karşılaşma izliyoruz, benzer e, karşılaşmalar.
Hı.
üç sıfırdan üç üçleri e, gördük geçen hafta.
Evet.
E, yani olabilirdi. E, olursa olsaydı yazık olurdu bence. Fenerbahçe'nin bu mücadelesine e, yazık olurdu. E, bu hafta yani iki, e, iki maçlık bu e, hafta arasında oynanan karşılaşmalarda Fenerbahçe'nin aldığı altı puan, rakiplerinin kaybede, kaybettiği haftalarda aldığı e, bu puanlar e, ben çok değerli olduğunu düşünüyorum Nergis.
Hı hı. Kesinlikle aynen öyle işte rakiplerin kaybettiği haftalardaki bu puanlar sezon sonu e, çok çok önemli hale geliyor.
Evet.
Şimdi evet, Kim Min-jae'nin pozisyonunu sormak istiyorum. Penaltı mı değil mi çok fazla konuşuldu. Ee, tabii ki önemli bir pozisyon, onu da değerlendirmesini alalım senden.
Ee, şimdi sürekli kurallar değişiyor. Ee, kurallar değiştikçe e, tartışmalar e, derinleşiyor e, bununla ilgili.
Evet.
Ee, geçen sene değişen kurallar bu sezon da aynı şekilde olması lazım. Yani bütün kural kitabını baştan aşağı hatmetmiş e, değilim ama bu tür pozisyonlar biliyorsun ceza sahasının içerisindeki bazı e, pozisyonlar işte kola, kolun işte e, neresine çarptığı, e, nereden başlıyor penaltı pozisyonu falan, bu tür e, pozisyonlara tabii dikkat kesiliyoruz. E, o pozisyonda e, hani bir an işte Hataylı, Hataysporlu oyuncular itiraz ettiler ama e, yani oyuncu kim e, yere düşmüşken e, yani eli yerdeyken çarpan bir e, pozisyon.
Hı.
Ya ben hiç penaltı e, diye düşünmedim e, açıkçası. Yani orada bir tartışma çıkabileceğini bile e, düşünmedim. Yani bu pozisyonlar normalde e, doğası gereği çarpan e, pozisyonlar. Yani oyuncu e, o e, elini ya da kolunu e, topa doğru götürüp o hareketi yapmış olsaydı, biz o hareketi görmüş olsaydık e, de, e, yani e, belki de evet penaltı konuşulabilirdi.
Hı hı.
Yani bu pozisyonda penaltı verilmiş olsaydı e, yani bugün ben daha fazla konuşurdum.
Hı hı.
E, onu e, söyleyeyim. E, yani ben e, benim düşüncem e, penaltı olmadığı yönünde.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ee, şimdi bireysel performanslarda en çok ben şöyle bir e, notlarıma da bakıyorum çünkü taraftarlar da ne düşünüyor onların da sorularına cevap verelim diye. Şimdi e, Mert Hakan Yandaş e, uzun bir süreden sonra sakatlığın ardından dönen yine e, Serdar Dursun hakkında <clears throat> neler düşünüyorsun onu da sormak istiyorum. Bir de tabii buna ek olarak ilk on birde başlayan Novak var.
E, Mert Hakan e, geçen gün de yaptığımız sohbette onu söylemiştik. Yani Fenerbahçe'ye geldiğinden bu yana en iyi karşılaşmasıydı. Geçen hafta, yani üç gün önceki karşılaşma.
Hı hı.
Bıraktığı yerden devam ediyor. E, faydalı olmaya e, devam ediyor. İyi şeyler e, yapıyor.
Hı hı.
E, ya yayıncı kuruluş e, birinci golü bir daha hani o ben geriden e, izlemeyi çok istiyorum. E, bir daha hani maçı tam e, bulabilirsem e, orada tekrardan e, izleyeceğim ama e, yanılmıyorsam e, o pas e, trafiğinin içerisinde, hızlı pas trafiğinin içerisinde Mert Hakan e, da vardı diye hatırlıyorum.
Hı.
Mert Hakan'ın e, o topu hemen sağ tarafa e, aktaran oyuncuların arasında o da e, vardı. E, Mert Hakan e, Fenerbahçe'ye geldiğinden beri ilk defa e, yararlı olmaya e, başladı. O takımın içerisinde e, yani oyunun ve e, takımın gerekliliklerini yapan bir oyuncu e, var. Sadece bir e, eleştirim var. Böyle çok can havliyle oynayan bir havası var. Yani böyle son nefesini veren. Hani e, ne dedik? Büyük Fenerbahçe büyük takım e, görüntüsüyle oynadı bugünkü karşılaşmada ama futbolcusunun da e, ben mesela Muhammed'i izlerken o havayı e, alıyorum. Yani Muhammed genç yaşında, yani ben Fenerbahçe'de oynuyorum havasını e, veriyor. Mert Hakan'da biraz daha bugün mesela iki tane pozisyonu var. İki pozisyonu harcadı.
Hı hı.
E, oralarda e, daha iyi şeyler yapabilirdi. Yani biraz sakin kalması, böyle o can havliyle e, mücadele eden e, görüntüsünün ötesinde takım oyuncusu olduğunu göstermesi e, gerekiyor.
Hı hı.
E, Serdar Dursun'un e, takıma dönmesini ben çok önemsiyorum. E, yani çünkü e, Fenerbahçe'de e, yani Berisha'yı hep konuşuyoruz. Berisha Serdar Dursun'la neredeyse ikiz özelliklere sahip ama Serdar Dursun sanki Berisha'dan daha önde bir e, oyuncu e, görüntüsü veriyor ya da hissiyatı e, veriyor. E, maçlarda e, göreceğiz.
Hı hı.
E, bugün de mesela e, o gol noktalarında Berisha'dan daha fazla, hani daha kısa sürede oynamasına rağmen Serdar Dursun'u e, gördük. E, bence Serdar Dursun e, bu takımın ana e, aktörlerinden e, olacaktır. E, Valencia ile Serdar Dursun'un aynı anda takımın içerisinde olup da e, o e, ilerideki o üçlüdeki o organizasyonları ve hücum e, opsiyonlarını ve alternatiflerini zenginleştiren oyuncu e, olması e, Fenerbahçe için e, çok önemli.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin gol oyuncusu, yani gol vuruşu yapan oyuncusu olm- e, olmayan Fenerbahçe'de e, Serdar Dursun önemli. Bir de Novak dedin galiba. E, Novak da e, hani Türkiye'ye geldiğinden beri ilk defa herhalde e, savunmanın sağ tarafında sol ayaklı bir oyuncu olarak e, e, oynadı, e, mücadele etti.
Evet.
E, üçü de Atilla'da, Kim'de, Novak'ta bugünkü karşılaşmada hiç sırıtmadılar. E, özellikle e, yani o orada olma, yani o pozisyonun e, hakkını verdiler.
Hı hı.
Atilla çok değerli iş e, yapıyor. Kim e, neredeyse geçilmez bir e, savunma duvarı e, oluşturdu. E, yani topu yere düşürtmüyor. E, rakip oyuncuya da e, işte müda- müdahale e, fırsatı e, vermiyor. Bunlar önemli. E, Tisserand'ın o yükselen formunun e, da oynayan Tisserand'ın yokluğunda e, ve Serdar e, Aziz'in e, yokluğunda hiç sırıtmadı bence. E, gol de attı. E, o çizgi üzerinde bulunmak da, o gol vuruşunu yapmak da e, önemli. E, yani o performanslar anlamında bunları söyleyebiliriz ama e, bugün iki tane oyuncu daha var. E, çok e, iyi mücadele eden. Bir tanesi Muhammed, e, diğeri de Ferdi. Yani biri sağda, biri e, solda. E, resmen pestilleri çıktı. Yani o mücadele içerisinde topsuz oyunda rakibi karşılayan, alan e, kapatan e, anlamında çok iyi mücadele ettiler. E, Ferdi'nin e, yani bugün Fenerbahçe çok az, e, yani rakibine göre çok az e, pas e, yani isabetli pasla oynadı. Bu isabetli pasların e, neredeyse üçte birini e, Ferdi yapmış. Yani e, onu e, gördüm istatistiklerde.
Hı hı.
E, bu iki oyuncuyu da e, saymamız gerekiyor.
Peki sevgili Uzay Gökerman, çok teşekkür ediyorum kıymetli görüşlerin için. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Yine bütün izleyicilerimize güzel bir hafta diliyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Hatayspor Fenerbahçe karşılaşmasını Uzay Gökerman bizler için değerlendirdi. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.